Herkese merhaba. Bulaşık makineniz bulaşıkları tam anlamıyla temizlemiyorsa, içinden çıkan bulaşıklarınız biraz lekeli ya da bulanık çıkıyorsa e, ya da bulaşık makinenizin içerisinde ağır bir koku oluşmaya başladıysa bunu nasıl e, giderirsiniz? Bununla ilgili bir video çekmek istedik. Bu çok fazla karşılaşılan sorunlardan bir tanesi. O yüzden bulaşık makinenizin de belli dönemler içerisinde hani bakımının yapılması gibi düşünebilirsiniz. Bunu temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şey, bulaşık makinenizin içerisini açıyorsunuz. Bakın şu genelde hemen hemen tüm makinelerde şu ön tarafta bir filtre bulunuyor. Bu filtrenin açılması gerekiyor. Bizim makinemizde bu filtre baktığınız zaman çıkaramayabilirsiniz ama e, çevirerek açılıyor bizimkisi. Birçoğunun da bu şekilde olduğunu biliyoruz. Bakın bu filtreyi açtığınız zaman içerisinde bu şekilde bir parça var arkadaşlar. Bütün kokuyu sağlayan, bütün kokunun olmasına sebep olan ya da bulaşıkların tam anlamıyla temizlenmemesine sebep olan etken madde bu. Bunun temizlenmesi gerekiyor. Çünkü bulaşıklarınızın içerisinde ne kadar siz durulamış olsanız bile ya da bazen durulamadan da koyabiliyorsunuz. Bazı yemek artıkları oluşuyor. Bu yemek artıkları yıkanma esnasında bu filtre içerisinde birikiyor ve bu filtreyi e, kirli hale getiriyor arkadaşlar. Bakın şu anda da görebiliyorsunuz. Burada da bazı lekeler ve kirler var. Ve belli bir zaman sonra bu filtre koku yapmaya başlıyor. Ve bu makinenin içerisinde olduğu gibi yayıyor ve ağır bir koku oluşuyor. O yüzden bu filtrenin belli dönemlerde temizlenmesi gerekiyor. Yani belli bir zamanı yok. İster bir ayda temizlersiniz, ister altı ayda temizlersiniz ama ne kadar sıklıkla temizlersiniz o kadar faydasını görürsünüz arkadaşlar. Ee, bunu nasıl temizleyebilirsiniz onu söyleyeceğim. Bunu e, doğal yöntem olmasını istiyorsanız sirke ve karbonatlı suyla temizleyebilirsiniz. Ya da e, günlük hayatta kullanmış olduğumuz yağ sökücü spreyler var. Onlarla da temizleyebilirsiniz. Yani yapılması gereken aslında e, burayı yağ sökücüyü sıkıp bir sünger yardımıyla bunu iyice bir silebilirsiniz. Ama dediğim gibi hem içini hem dışını silmenizde fayda var. Çünkü daha çok artıklar iç kısmında oluşuyor. Dışarıda çok fazla olmayabiliyor. Öncelikle yapmanız gereken temizlik bu. Onu söyleyebilirim. İkincisi, bakın yine bu filtrenin olduğu yerdeki bir hazne var arkadaşlar. Bu haznenin de çok düzgün bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Buraları da mutlaka temizleyin. Çünkü şu alt kısımlara da bazı e, bulaşık artıkları, yemek artıkları girebiliyor ve şuraları da silmenizi tavsiye ederiz. Onlar da belli bir zaman içerisinde koku yapıyor. Siz bulaşık makinesini çalıştırdığınız zaman içerideki suyu aynı suyla birkaç defa yıkama yapabiliyor makine. O yüzden o su buradan gidip tekrardan geldiği zaman e, buradaki eğer kötü bir koku varsa ya da bir yemek artığı varsa o tekrardan makinenin içerisine geliyor ve tam anlamıyla temizlenmemesine sebep olabiliyor. Bilginiz olsun. En önemli yer burası. Onun dışında bulaşık makineniz boş iken, yani şu haldeyken bunu da çıkarabilirsiniz içerisinden. Mutlaka içerisini e, yağ sökücü bir maddeyle temizleyin ya da dediğim gibi sirke veya e, karbonatlı suyla temizleyin. Bunu yaptıktan sonra da mutlaka ve mutlaka bir defa boş olarak çalıştırın makinenizi. İçerisine herhangi bir bulaşık, herhangi bir deterjan, deterjan koyabilirsiniz. Yağ sökücü bir şekilde mutlaka çalıştırın. Bu şekilde makinenizin içi temizlenmiş olur. Aynı zamanda e, makine içerisindeki borular da temizlenmiş oluyor. Son olarak şunları göstermek istiyorum. Şu makinenin yan kısımlarında da bakın e, yerler var. Bu yerleri de mutlaka temizlemeniz lazım. Çünkü buralarda da bazı e, pislikler ve artıklar oluşabiliyor. Kirler, lekeler oluşabiliyor. Buraları da makineniz boş iken mutlaka ara dönemlerde silmeniz e, makinenizin daha sağlıklı bir temizlik yapmasına sebep olacaktır. Dediğim gibi bunu mutlaka bir temizlemenizde fayda var. Temizledikten sonra sil- silmeniz de gerekiyor. Sadece bu şekilde yağ sökücüyü koyup bırakmayın arkadaşlar. Mutlaka silip temizlemek gerekli. İçerisini diş fırçası ile yapabilirsiniz. Çünkü diş fırçası biliyorsunuz ufak bir fırça ve çok daha rahat girebiliyor. Diş fırçası kullanmanızı tavsiye ederiz. Biz o şekilde yaptık. Dediğim gibi bu temizliği de bitirdikten sonra tekrardan yapacağınız şey arkadaşlar, bunu yerine takıp ama tekrardan kapatmayı unutmayın ki sıkıntı olmasın. Ee, bu temizliği yaptıktan sonra ve bunu ara ara birkaç defa yaptıktan sonra içerisindeki suların geçtiği borular da biraz daha temizlenmiş olacaktır. Ve çok kısa süre içerisinde e, makineniz daha temiz yıkamaya başlayacak ve içerisindeki kokunun gittiğini göreceksiniz. E, dediğim gibi bunu birkaç defa yapın. Hani ayda bir defa olur, üç ayda bir defa olur. Faydasını göreceksiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer sormak istediğiniz bir soru da varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz de faydalı olduysa da bir yorum yapıp ya da bir like atarak bize destek olursanız seviniriz. Görüşmek üzere diyorum.